Bana başka çare bırakmadın.
Derhal o silahı bırakıp gidiyorsun. O silahı indir.
Buraya kadar.
Niye öyle yapıyorsun biliyor musun?
Yapmak zorundayım.
Ben Albora'nın başından geçireceğim bir şeye müsaade etmem.
Cihan, nihayet merhum Doktor Uğur'un babası Fikret'ten uzun zamandır beklediği gerçeği öğrenecek. Bu şok edici itiraf, Vefa'nın onun biyolojik annesi olmadığını ortaya çıkaracak. Artık aklında tek bir soru var. Gerçek annem kim? Her zaman olduğu gibi Aliya, bu gerçeği arayışında onun yanında olacak. Kızılcık Şerbeti dizisindeki rolüyle tanınan usta oyuncu Settar Tanrıöğen, diziye Azem Albora karakteriyle katılıyor. Albora ailesinin karanlık geçmişi ve sakladıkları sırlar, hikayeye yön verecek. Güçlü geri dönüş sahneleriyle Azem, izleyicileri duygusal ve gerilim dolu bir yolculuğa çıkaracak. Bu sırada, oğlu Uğur'un ölümünün basit bir trafik kazası olmadığına inanan Fikret, Albora'ya geri döner. Adım adım ipuçlarını takip ederek, oğlunu tanıyan herkesle konuşacak ve bu karmaşık gizemi çözmeye çalışacaktır. Bir başka analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.